Poyraz, benim duyduğum sesi sen de duyuyor musun? Eve hırsız girdi herhalde oğlum, kapı kapandı, çabuk gel saklanalım. Eyvah, çabuk şu koltuğun arkasına geç. Çabuk saklan, kay, ben de saklanayım Poyraz, kay. Kay. Eyvah, eyvah oğlum. Poyraz, canavar gelmiş oğlum, korkunç adam geldi. Poyraz, abin de yok oğlum, baban da yok evde. Eyvah. Korkunç canavar geldi Poyraz, ne yapacağız biz? Sakın sesini çıkartma. Sakın. Hey, görecek şimdi bizi, çabuk kalk, sessizce. Sessizce kalk, çabuk odana gidelim. Çabuk. Çabuk, oraları arıyor, çabuk bizi görmesin. Çabuk koş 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 koş. Koş. Hii, bizi arıyor Poyraz. Çabuk çabuk sandalyenin masanın altına geç. Çabuk yatağın altına saklan. Ben de bunun arkasına geçeyim. Bizi burada bulamasın Poyraz. Saklan çabuk saklan. Ben de bu tahtanın arkasına geçtim, bizi görmesin. Buraya da geldi. Buraya da geldi. Eyvah eyvah Poyraz, sakın sesini çıkartma. Sakın. Sakın. Poyraz, Poyraz çabuk çabuk salona geri gidelim oğlum, çabuk. Çabuk, şimdi bizi bulacak oğlum, çabuk. Çabuk anneciğim, çabuk kaç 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 kaç. Kaç çabuk, bizi bulmadan geri gidelim. Çıktı salondan. Ne yapacağız Poyraz, ne yapacağız? Poyraz ne yapacağız oğlum? Bulacak şimdi bizi, eyvah. Poyraz ne yapacağız oğlum? Eyvah.
Nereden geliyor?
Geri geliyor buraya Poyraz. Geri geliyor. Ufak tefek bir şey ama çok korkunç anneciğim bu. Değişik garip garip de sesler çıkartıyor Poyraz.
Nerede bunlar?
Poyraz ne yapacağız? Geliyor bu tarafa doğru. Çıkma, çıkma, sakın çıkma. Çıkma, bizi burada bulamaz belki. Eyvah, arıyor, garip garip sesler çıkartıyor. Poyraz bulacak bizi. Poyraz, Poyraz bizi bulacak. Eyvah, eyvah, ne yapacağız?
Ben hemen ona saldırayım.
Efendim?
Ben hemen ona saldırayım.
O bize saldırır anneciğim, sen nasıl saldıracaksın ona?
Ben şimdi ona nasıl saldıracağım göreceğim.
Eyvah, bize doğru geliyor Poyraz. Görecek şimdi bizi. Eyvah Poyraz, Poyraz kımıldama. Kımıldama, bizi görmüyor. Sakın kımıldama, göremedi bizi daha. Eyvah, eyvah. Gidiyor, gidiyor, başka odaya gidiyor. Poyraz sakın buradan çıkmayalım. Burası bizim için en güvenli yer anneciğim. Tamam mı? Bizi burada bulamıyor. Ay mutfağa gitti Poyraz. Nasıl yapacağız acaba? Nasıl göndereceğiz? Aha. Eyvah! Sinirlenmiş Poyraz geliyor gene. Hey! Eyvah vallahi bu sefer çok sinirlenmiş Poyraz bizi bulacak. Hey!
Poyraz buldu bizi Poyraz kaç. Poyraz bizi buldu, çabuk kaç. Çabuk kaç. Poyraz eyvah eyvah yakaladı seni Poyraz, yakaladı seni eyvah. Eyvah Poyraz yakalandın oğlum Poyraz eyvah.
Sonunda yakaladım seni.
Hii, çabuk çabuk canavar bırak Poyraz'ı çabuk.
Aa, anne bendim aslında.
Aa, Ayaz sen miydin bizi korkutan oğlum?
Evet.
Ayaz çok korktuk ama. Maskeli girdi içeriye sandık değil mi Poyraz?
Evet.
Çok korkuttun bizi anneciğim. Niye bize böyle şaka yaptın?
Çünkü sizi korkutmak için.
Çok korktuk biz de. Kaçtık evde değil mi sürekli Poyraz?
Evet, ben çok hızlı kaçtım.
Evet sen çok hızlı kaçtın. Aferin sana. Hiç de sesini çıkartmadın ama korktun.
Evet, geri.
Değil mi?
Evet.
Abi bizi şakaladı, korkuttu.
Ben korkmadım, ona saldırdım.
Evet sonunda saldırdın. Ama saldırmayacağız çünkü abiymiş o. Evet abi bizi kandırmış.